Arkadaşlar, KOİNMATİK kanalından herkese merhaba, herkese bol kazançlı günler. Bugün yine bir e, airdrop videosu çekeceğiz. Borsa airdrop arkadaşlar. E, yeni bir borsamız var. Adı bit nokta com. E, bu borsa arkadaşlar e, yeni kayıt olan üyelere referansla kayıt, yeni referansla kayıt olan üyelere arkadaşlar on beş dolar veriyor. Yani siz normal kayıt olduğunuzda ki referanssız kabul etmiyor. Bu ödülden faydalanamıyorsunuz. Aşağıdaki açıklamalar kısmındaki linke tıklayarak on beş dolar kazanabiliyorsunuz. Yalnız on beş dolar kazanmanın bazı şartları var arkadaşlar. E, nedir diye soracak olursanız, e, on beş dolar kazanmak için minimum yüz dolar bir yatırım işlemi, ondan sonra yüz dolarla bir kere yani alım satım, yani iki yüz dolarlık hacim yaratmanız gerekiyor borsada. E, yüz dolar yatırınca beş dolar hacim yaratınca on dolar, toplamda on beş dolar, işte kimliğinizi doğrulamanız gerekiyor. Bunu yaparaktan on beş dolar kazanabiliyorsunuz. Ekstradan arkadaşlar davet ettiğiniz her kişi için de on beş dolar kazanıyorsunuz. E, yalnız davet ettiğiniz kişiler de yine kimliğini doğrulayıp para yatırıp e, içeride hacim yaratırsa, yani iki yüz dolar, e, zaten yüz dolar yatıran adam bir kere alır satar. Zaten iki yüz dolar olur arkadaşlar hacmi. Hacim bu şekilde arkadaşlar, almakta satmakta hacim yaratıyor. Yaptığı zaman sen de kazanıyorsun, arkadaşın da kazanıyor. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Ee, bilgilendirmek istedim sizi. Eğer kayıt olmak isterseniz, kimliğinizi doğrulayıp on beş dolar almak isterseniz yüz dolar yatırıp bir kere alım satım yaparak on beş dolarınızı alabilirsiniz. Ekstradan arkadaşlarınızı da davet edersiniz. Çevrenizde yakın arkadaşlarınız varsa arkadaşlar onları davet edin. Onların karşılamaya gücü yoksa yüz doları, yani güvendiğiniz adamlar için onların yerine yatırıp çekebilirsiniz siz de. Hem onlar kazanır hem de sizden ekstradan on beş dolar kazanabilirsiniz. Etkinliğin bilgilendirmesini de açayım size, göstereyim nereden bulacağım. Bu uygulaması arkadaşlar, kimlik doğrulama yaparken web sitesi üzerinden yapın. Uygulama daha yeni olduğu için tam çalışmıyor. Web sitesi mükemmel bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Web sitesinden yapabilirsiniz. Destek ekibi yedi yirmi dört yazıyor. Bekleme sırası yok. Hemen yazıyorsunuz, anında cevap veriyor. Mükemmel bir destek ekibi var. Borsanın arayüzü de çok klas. Muhteşem bir borsa olacağını düşünüyorum ileride. Ee, şimdi şeye bakalım. Ee, dediğim bu etkinlik kısmına bakalım arkadaşlar. Etkinlik şu, gördüğünüz gibi. Etkinliğin detayları burada yazıyor arkadaşlar. on bin dolarlık ödül havuzu işte yazıyor.
Ee, siz diyor yüz dolar yatırırsanız diyor, iki yüz dolar ve üzeri hacim yaratırsanız diyor on dolar e, referans alırsınız diyor arkadaşlar. beş yüz dolarlık hacim yara beş yüz dolarlık yatırım fonu mu? Öyle bir şey yapınca da on dolar alıyor musunuz? Bunu yapmasınız büyük ihtimalle. Gördüğünüz gibi nasıl kazanıldığını burada gayet hoş bir şekilde anlatmış arkadaşlar. Detaylar burada işte. Ee, detaylara da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. İşte en çok kazananların şeyini yapmışlar burada. Daha yeni etkinlik oldu. Söyleyeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Herkese bol kazançlı günler.